Antalya'da bulunan Başbakan Erdoğan, toplu açılış ve 10.000 kişilik spor salonu temel atma töreninde konuştu. Lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencilerine müjde veren Erdoğan, yeni burs ücretlerini açıkladı.
Şimdi bugün buradan Antalya'da 1 Ocak 2014 itibariyle gençlerimize vereceğimiz burs ve kredi miktarlarını açıklıyorum. Evet, 1 Ocak 2014 itibariyle Türkiye genelinde 1.452.363 öğrencimize burs ya da kredi vereceğiz. Rakamı açıklıyorum. Lisans öğrencileri için aylık 280 lira olan yüksek öğrenim kredi veya burs miktarını 1 Ocak 2014'ten itibaren 300 liraya yükseltiyoruz. Yüksek lisans öğrencilerinin aylık 560 lira olan burs veya kredilerini aylık 600 liraya yükseltiyoruz. Doktora öğrencilerinin aylık 840 lira olan burs veya kredi miktarlarını da aylık 900 liraya yükseltiyoruz. 2002'ye göre lisans öğrencilerinin kredi ve burs miktarlarını böylece %567 oranında artırmış oluyoruz. Bitmedi. Yurt kur yurtlarında, yani Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurtlarında kalan öğrencilerimize şu anda aylık 201 lira olan yemek katkısı ödüyoruz. 1 Ocak'tan itibaren bu yemek katkısını da 220 liraya çıkarıyoruz. Yani lisans öğrencisi böylece 520 lira almış oluyor.